Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili aslanlar ve aslan burcunu dinlemek isteyenler, tabii ki yükseleni aslan olanlar en önemlisi. Lydia Astroloji, ben Emriye. Kasım ayı videonuzla karşınızdayım, burç yorumlarınızla karşınızdayım. Bakalım Kasım ayında sizleri neler bekliyor? Artık bizi olgunlaştıracak bir Satürn etkili bir yeni ay, Satürn etkili bir dolunay yaşayacağız. Plüto'da etkisi var aynı zamanda yeni ayın. Yani bir şeyleri artık dönüşmemiz, bırakmamız, o şeyler neler? Onlar sizin haritanızda, yani size ne, hangi konulardan gelecek, bunlardan bahsedeceğim. Burç değiştiren gezegenlerimiz var tabii ki her ay olduğu gibi. Çünkü hızlı burç değiştiren gezegenler var, yavaş burç değiştiren gezegenler var. İnşallah böyle bir astrolojiden bu kadar teknikli anlatarak aylık burç yorumu yapıyorum ama bir gün böyle tam böyle teknik teknik en azından bir şeyleri anlattığım videolar çekerim. Evet, şimdilik bu kadarına vakit bulabiliyorum. <laughs> Tabii çekmemi istediğiniz videolar varsa onları da mutlaka aşağıya yazarsınız. Evet, Kasım ayında öncelikle Venüs Başak'tan Terazi burcuna geçiyor arkadaşlar. Yani sizin ikinci evinizden üçüncü evinize geçiyor. Başak'ta ikinci evinizde maddi konularda birazcık böyle harcamalar konusunda titizlik, belki biraz cimrilik, belki de böyle neye ne şekilde harcayacağınızı bilememezlik verdi. Üçüncü evinize geçiyor artık. Terazide iletişim, yakın çevreniz, işte kısa kısa seyahatleriniz olan bir evde olacak. Yani Venüs burada olacağı için, terazide olacağı için daha böyle yumuşak bir taraftan, daha böyle partnerinizle daha çok vakit geçireceğiniz bir taraftan ya da harcamalarınızı daha çok böyle bu konulara yapacağınız bir tarafta olacaksınız arkadaşlar. 10 Kasım'da Merkür Akrep'ten Yay'a geçiyor. Akrep de burada size sivri dillilik vermişti. Sizden artık flörtünüze, birazcık flörtünüzle eğlenceli vakit geçireceğiniz bir dönemdesiniz. Bol bol seyahat edeceğiniz bir dönemdesiniz. Flörtünüzle, partnerinizle bir şeyler, aktiviteler yapmak isteyeceğiniz, böyle dürtülerde olacağınız bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. Hele ki bu flörtünüz işte ilişkinizle alakalı dediğim noktada işte burada hele ki yeni ayı da siz 4. evinizden alacaksınız 13 Kasım'da. O da yuvanız oluyor zaten. İşte böyle birazcık gezme isteği olacak sizde. Yeni ay Akrep Burcu'nda olacak. 4. evinizde olacak. Kökleneceğiniz bir ev arayışı, kökleneceğiniz bir ilişki arayışı içerisinde olacaksınız. Aile hissedeceksiniz, aile olmak isteyeceksiniz. Aile olmayı size hissettiren partner ve arkadaşların çevrenizde bulundurmak isteyeceksiniz. Bunları hayatınızda eleme yapacaksınız. Bu konularla alakalı gündemleriniz olacak. Aynı zamanda 4. ev ebeveynleriniz, ebeveynlerinizin sağlıkları gündemde olacak.
Daha çok böyle cinsel hastalıklar vesaire, kadınsal hastalıklar ya da işte erkekler için yine dediğim gibi cinsel hastalıklar, ne bileyim prostat olabilir erkekler için. İşte böyle hani aile ebeveynlerinizle alakalı bu tarz hastalıkların gündemde olacağı bir süreçte olacak, bir yeni ay olacak bu. Burada Satürn etkili çünkü yükselen Oğlak. Birazcık dediğim gibi olgunlaşmak isteyeceksiniz insan ilişkilerinizde. Özellikle çevrenizde insan eleme yapmayı çok isteyeceksiniz. Herkese eşit davranmamanız gerektiğini öğrenmenizi. Ben burada sizin yeni aydaki aldığınız etkilerden daha çok bunu öğrendiğinizi ve daha bunu nasıl sürdürebileceğinizi göreceğiniz bir yeni ay yaşayacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Zaten 6. evinizde de bir Plüto, yani Dolunay'ın Plüto'su ve ASC'si yükseleni sizin 6. evinizde, çalışma hayatınızda, yani burada da günlük çalışma hayatınızdaki insanlar ve rutinlerinizle alakalı bir şeyleri artık planlayacaksınız, programlayacaksınız ve çok çalışkan olacaksınız. Çok disiplinli bir tarafta olacaksınız. Hem eğleneceksiniz hem disiplinli olacaksınız. Partnerinize daha çok vakit ayıracağınız ya da size daha çok vakit ayıracak bir partner arayacağınız. Yani partnerinizde bunu arayacağınız bir dönemde olacaksınız. Zaten bunları karşılığını alamazsanız da dolunayda bırakma dönemleri biliyorsunuz. Bu konularda böyle dürtüler hissedebilirsiniz arkadaşlar. Hayatında da bir şeyler kafanızda ve rutinlerinizde de oturmuş olacak. Çalışma hayatınızdaki insanlara karşı da tavrınız dönüşmek zorunda. Oradaki bazı insanları hayatınızdan işte tamamen çıkarmak zorunda olabilirsiniz. Yani bazı insanları bitirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Özellikle yakın çevrenizde. Partnerle daha tatlı, çevrenizdeki özellikle çalışma hayatınızdaki insanlarla daha savaşan bir tarafta olacaksınız. Her ne kadar Mars da burada yeni aya eşlik eden Mars da 4. evde olmasına rağmen sizin savaşacağınız kişiler çalışma hayatınızdaki kişiler olacak. Ebeveynlerinizle ya da partnerinizle alakalı daha çok böyle bir şeyleri zaten oturtmuş olduğunuz bir yerden geliyor burası. Siz zaten Aslan Burcu'nda Venüs vardı, retro yaptı bilmem ne falan. Siz zaten buralardan çok sınandınız. Buradaki ufak tefek kalan sınavlarınızı vereceksiniz belki ama dediğim gibi çalışma hayatınızı artık bir düzene sokacaksınız. Buradaki insanlarla olan ilişkilerinizi daha çok bir rutine, bir düzene oturtmak isteyeceksiniz. Çalışmayan insanlar da özellikle iş sahibiyseniz bunlara karşı tavırlarınız böyle, eğer ki bir yerin sahibiyseniz böyle işten çıkarmalar yapacağınız bir dönemde olabilir. Ya da bir yerin yönetici kısmındaysanız bazı insanlar çalışmıyorsa bunları bir hani disipline edeceksiniz. Bir disiplin dönemine giriyorsunuz arkadaşlar burada. Dolunay yaşayacağız ama öncesinde işte bu analizleri yapacağınız Mars'ın Akrep'te olması ve bunları böyle yavaş yavaş çaktırmadan böyle Harekete geç, böyle şey analiz ettiğiniz süreci güzel değerlendirirseniz Mars yayda böyle çok düşünme fırsatı vermez size. Ani olarak hareket eder. O an hareket eder. O an bir şeyleri çözdüğünü düşünür. Çok böyle değişken, hani hem de ateş grubunda böyle çok böyle sağlıklı hareket ettirmez. O yüzden bu yeni aydan dolunaya kadar olan süreci güzel değerlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü dolunayda da Mars etkili olacak. Güneşle kavuşumda çünkü. Ayın karşısındaki güneşle kavuşumda olacak Mars. Ve zaten yine Kova burcunda gerçekleşeceği için yükseleni Kova olacağı için yine Satürn etkili bir dolunayda olacak. Yani olgunlaşmak zorunda olduğunuz bir dönemde fevri hareket etmenize neden olabilir Mars burada yayda. Ona birazcık dikkat edin. Aslan burcu kendisini sever. <laughs> Burada siz konusu olduğunuzda, sizin bir hakkınız yendiğinde, size karşı yapılan bir şeyler olduğunu fark ettiğinizde burada lafınızı hatta aksiyon almayı, aksiyon almak konusunda kaçınmayacağınız bir noktada olacaksınız. O yüzden bu akrepte olması sürecini Mars'ın iyi değerlendirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Sen buradasın, senin varlığın çok önemli, sen buradasın. Zıt bir şey olduğunda, bu dönüşüme, bu değişime engel olacak bir şey olduğunda ani hareket edebilirsiniz. Evet, yani hareket etmek için güzel bir dönem ama akıllıca hareket etmeniz gerekiyor. Daha böyle akıllıca, anında akla fikri gelmesiyle, belki hani sonradan düşünseniz aklınıza gelmeyecek şeylerin anında hazır cevaplık o an sizin aklınıza gelip söyleyeceğiniz bir tarafta olabilir. Söyleme konusunda belki size çok güzel etki verebilir ama harekete geçeceğiniz, bir şey yapacağınız. Yani mesela birisi bir şey yapıyor, gittiniz işte yöneticine ya da birisinin, hani yöneticisiniz, bir hata yaptı. Hemen onu işten çıkarmak isteyebilirsiniz. Ama aslında işin iç yüzünü görmeniz gerekiyor. Çünkü dolunay buraları aydınlatıyor. Yani bu günlük rutinlerinizde, sağlığınızla da konu alakalı böyle bir şeyleri artık görmeniz lazım ve görüp o şekilde harekete geçmeniz lazım sevgili arkadaşlar. Dolunay geceyi aydınlatıyor aslında. Bir yayın kesildi. <laughs> Hemen devam ediyorum. Yayın kesildi. <laughs> Evinizden, eğlence hayatınızdan alıyorsunuz. Şöyle olabilir yani sizin için kendinizi göstermek isteyeceksiniz. Burada ciddi bir ilişki istiyorsunuz. Sizin birazcık belki flörtöz tavırlarınız karşı taraftan çok ciddi algılanmayıp da böyle şey olursa aslında ben ciddi ilişki istiyordum ya deyip böyle bir anda <laughs> olayları şey yapabilirsiniz. Neden ciddi ilişki diyorum? Çünkü Satürn etkili bir şeyler olgunlaştırmak isteyeceksiniz. Yani bir ilişkiyi olgunlaştırmak isteyeceksiniz. Aynı zamanda burada eğlence evinizde daha böyle kontrol edilebilir bir eğlence hayatı isteyeceksiniz.
Yani şöyle çok harcamalar yapmak istemeyeceksiniz burada. Daha hesaplı bir tarafta olacak aynı zamanda. Partneri olanlar ve partneriyle olan sıkıntılarını halledenler için bu dönemde artık böyle işin eğlencesinde olacağınız da bir dönemde olacaksınız arkadaşlar. Yani böyle bol bol eğlenebilirsiniz de partnerinizle. O yüzden bu zamana kadar dediğim gibi sıkıntılarınızı çözerseniz çok eğlenceli bir Kasım ayı geçirebilirsiniz. İşte <laughs> Kasım'da aşk başkadır'ın aşkını tam olarak siz yaşayabilirsiniz. Diğer burçlara nazaran böyle daha romantik geçirebilirsiniz. Bunlara dikkat ederseniz arkadaşlar. Böyle paylaşımlar konusunda bazı şeyleri dile getirebilirsiniz. Bunlar gündemde olabilir. Maddi manevi bir tık böyle krizler çıkabilir. Ortaklıklarla alakalı, paralarla alakalı krizler çıkabilir. Ama bunları böyle daha eğlenceli bir taraftan yönetebilirsiniz. Çünkü ay düğümlerine de olumlu güzel bir açısı var Merkür. 3-9 aksından alıyorsunuz. Zaten iletişim evinizden, seyahatler evinizden, yakın çevrenizden, işte eşiniz varsa partnerinizin, uzun ilişkinizin işte ailesinden vesaire, yakın çevresinden, akrabalarından alıyorsunuz. Yani bu böyle birazcık daha böyle aile olmak, biraz daha böyle bir arada olmak, biraz daha böyle aynı zamanda birbirine de vakit ayırmak tarafından. Yani ilişkilerde çok güzel bir döneme gireceğinizi söyleyebilirim. Romantik ilişkilerde çok romantik bir taraftan. Bunu sadece ikinizin arasında değil, artık çevrenizdeki, yakın çevrenizdeki insanlarla da güzel bir etki alacaksınız buradan. Zaten Venüs Güney Ay düğümü kavuşumlu bir dolunay bu arkadaşlar. Yani burada Venüs de terazide çok tatlı, çok romantik bir Kasım geçirebilirsiniz var ve ilişkiniz varsa ve partneriniz bunları size sağlamıyorsa işte bu noktada orada bırakabilirsiniz. İkinci evinizde toksik bazı harcamaları, size doğru harcamalar yapmanızı engelleyen, size yanlış harcamalar yapan alışkanlıklarınızı da bırakmanız gerekecektir diyebilirim arkadaşlar. Burada işte harcamalar konusunda da olgunlaşmanız gerekecektir. Zaten kontrollü harcamalar yapmak isteyeceksiniz demiştim. Ama aynı zamanda da burada hani bunu yapmasanız bile bu konularda da bir tık sınanabilirsiniz. Ya da size bu şekilde harcama yaptıran insanları uzaklaştırabilirsiniz kendi huylarınız gibi. Yani birazcık böyle o kesenin ağzını sıkmanız gerekiyor sevgili aslan. Ve sevgili aslanlar, benim sizler için Kasım ayı yorumum bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağı yorum bırakmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İletişim için Instagram adresim Lydia Astroloji. Danışmanlıklar için Shophier hesabımın linki aşağıda. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.